Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Instagram D M üzerinden arkadaşlar e, Kemal yazmış bize. Abi demiş bir tane kap var, çok güzel, sport, şekil şimal yerinde ama biraz fiyatı uygun olsun. Hani ben beğendim, şekli şimal yerinde, çeker misin, inceler misin? Videosu YouTube'da yok. Tabi e, beğenide de ve diğer videolarda da olduğu gibi çok şükür e, ilk videosunu YouTube'da şu an ben çekiyorum. Gurur ve sevinci içindeyiz. Bu tür videolarına devam için lütfen kanala abone olun. Önce arkadaşlar videoları beğenmeyi unutmayalım. Kanalda abone olursanız sevinirim. Bu tür videolara devam. Devam. Yardırıyoruz. Devam. Arkadaşlar çok güzel bir kap. Tak sarısı, kırmızısı var, siyah ve gri rengi var. Tabii bizim stoklarımızda şu an sarı rengi ve kırmızı rengi var. Kırmızı rengi şurada zaten görünüyor mudur bilmiyorum. Göster lan. Çevir göster. Bir şey olmaz. Kırmızı rengi stoklarımızda mevcut arkadaşlar. Özet geçecek olursak işte karşınızda R K S Rodos elli The yüz yirmi beş C C.
I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow. Just follow the flow. I'm taking it slow. My knees on the floor. I'm begging for more. It's you I adore. You took me to see Versace.
R K S Rodos elli. Fabrikasyon fabrikadan direkt yapmıyoruz. Fabrikadan direkt yüz yirmi beş C C geliyor. Bilginiz olsun. Çorku falan iyi gidiyor ya. Bastığım zaman ben böyle bir şuradan şuraya bir uzayayım dedim. Gidiyor. Özelliklerinden biraz bahsedeyim. dört vites, yaklaşık olarak yüz on kilo. Bu. Yani teknik verilerde yüz on diyor ama belki de daha düşüktür yani. Çünkü ince cılız bir kap. iki bin dört normlarına uyumlu. Şöyle bir durum var. Ee, ön farımız led. Tamam. Sinyallerimiz de led. Stopumuz eski nesil halojen ampul. Göstergemiz led gibi ama değil. Yani böyle dijital karışık, manuel, eski nesil yani. Sayaçlı bir göstergemiz var. Motorumuzda dörtlü yok. Önde diskimiz var. C B S fren kombine yok. Arkada kampana var. Kampana fren var. Renkleri güzel. Tasarımı falan da iyi. Fabrikadan direkt yüz yirmi beşlik geliyor. Bu iyi bir şey bence. ellilik. Yani bu iyi. Üstünde standart kup bloğu var. yüz otuz beş C C'ye kadar yükseltebiliyorsunuz. Ee, bunun eşdeğer modellerini biliyorsunuz ki Kristal elli var. O daha lüks bundan. Arkada disk fren, o, o bayağı bir teknolojik. Yani dijital göstergeler falan. Bu biraz daha hani böyle nasıl desem elektronikten kısmış. Böyle fren teknolojisinden kısmış. Ama görüntüye odaklanmış. Bazı şeylerden almış. İşte fren kombineydi falan. Ben sadece görüntü istiyorum. Abi motora başlayacağım. İşte ne bileyim ucuz olsun. Hafif olsun. Sağa sola gideyim. Bu arada koltuğun altında bagajı var iki litre. Benzin deposunu da söylüyorum dört litre.
Yakıtı iyi yakıyor. Yani çok az yakıyor. yüz kilometrede yaklaşık olarak iki nokta bir iki nokta iki geçen arkadaşımız olmamış. Bana öyle bir söyleyen bir arkadaşımız var. Koltuğun altında bagajı falan var. Selesinden bahsedeyim. Ön selesi rahat. Arka selesi o da rahat. Yani iş görür. Uzun yol yapar mı? Yapar abi. yüz yirmi beş cc standart kap bloğu var üzerinde biliyorsunuz ki. Hani nasıl desem yüz kilometre gidiyorsunuz. Diğer videolarımda da söylediğim gibi yüz kilometre gidiyorsunuz. Motoru soğutuyorsunuz. Çekiyorsunuz, dinlendiriyorsunuz. Sonra tekrar devam. dört ileri şanzıman var. Ters şanzıman. bir aşağı, iki aşağı, üç aşağı, dört aşağı. Tabii kup olduğu için debriyaj yok. Yarı otomatik. Mesela Kristal ellide arkaya freni buraya koymuşlar. Diskle bir de. Bir de disk onda. Kampanada bak burada bunun. Ben bunu daha çok seviyorum. Arkada disk olan modeller sıkıntı yaratıyor. Hani frene debriyaj sanıp çekip de kayıp düşenler duyduk biz. Kristal elli grubunda var. Kristal ellilerimiz de bu arada stoklarımızda mevcut. Kristal elli videosunda incelemesini Türkiye'de ilk ben çektim. Çok şükür onun da videosu şurada var arkadaşlar. Şuraya koydum. Aşağılarda elli cc incelemeler kategorisinde bulabilirsiniz. Motoru genel itibariyle özetleyecek olursak. Az yakıyor. Güzel gidiyor. Hafif. Görüntüsü güzel. Frenleri biraz zayıf. Niye arka kampana yapmış? E tabi daha da bir tık geliştirebilirsin. Mesela jantlarını ben R K S Easy Pro'ya benzettim. Resmini şuraya koyuyorum abi. Bir de Aurora Smart elli var. Onun jantları biraz daha böyle kemikli kemikli, değişik değişik halatlar falan, teller falan geliyor böyle. Ya bu jantları ona benzettim. Şöyle güzel bir egzozu var. Sivri bir kuyruğu var. Şöyle bir bakıyorum mesela stopu sökebiliyor muyum acaba? Onun hani şeyi, çamurluğu. Yok. Amortisörlere bakıyorum. Amortisörler de ayarsız. Ya kristal bundan daha önde arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Abi kristal bu mu diye soracak olursanız. Paranız varsa kristal elli, paranız yoksa bu. Ya ben frene önem veriyorum. Dijital gösterge seviyorum. Teknolojisine daha fazla önem veriyorum diyorsan yine kristal elli. Ama bana sade olsun, gitsin. Fabrikasyon yüz yirmi beşlik gelsin. Usta tarafından açılmamış olsun. Fabrikada direkt yüz yirmi beşlik toplanmış olsun. Basayım gitsin diyorsanız bu. Ya bir de daha ince kristal elliden. Şöyle bir bakıyorum. Evet. Ya kristal ellide sibar falan. He. Kristal elli adam sibar falan koymuş. Bunu sade bırakmış şurasını. Port bagajı var. Kuryelik yapılır mı? Tabii de yapılır da ben kuryeliğe her zaman dediğim gibi scooter öneriyorum baba. Scooter daha iyi. Yani otomatik bas çek bas çek debriyaj çek. Vites yap. Uğraştırır adamı, o yarar. Scooter daha iyi vitesliye nazaran. Arka demirimiz var. Sepet demiri. Sepet takmak için yerlerimiz, deliklerimiz var. Maksimum beş kilo kadar kaldırabiliyor. Motorumuzun kendi taşıma kapasitesi iki yüz otuz kilogram. iki yüz otuz kilogram üstünü tavsiye etmiyor üretici. Öyle demiş. bir altmış dokuz boyunda bir adam için de boyunu size gösteriyorum. Ben çok kısayım ya. Gerçekten kısayım abi. Ayaklarım yere, sağ ayağım değiyor da sol ayağım böyle değer gibi. Yani. Şöyle de bir bakayım lan, torku falan.
Benzin yok. Arkadaşlar torku yerinde. Vallahi bak böyle ellilikler gibi baygın kalkmıyor motor. Oo. yüz yirmi beşlik oldu belli oluyor bak gerçekten ya. Belli oluyor zaten bak. Benzin olsa fazla da zorlamak istemiyorum, benzinimiz az. Ama karbüratörlü. Yan ayaklıkta sensör yok. Titreşim var mı diye soracaksınız. Titreşim var. Nerede var? Ayak beklerinde titreşim var. Viteste var. Ayak marşında var. Gaz kolları, gaz kütüklerinde var. Selede de. Titreşim her yerde var. <laughs> Titreşim her yerde var kanka. Yani saydık ama onda var bunda var inceden varmış gibi oldu ama titreşim bazı yerlerinde var. Dilerseniz arkadaşlar hemen detay çekimlerine geçelim. Motoru size şöyle bir incini boncuğunu lastiğiydi vesaire onları bize gösterelim. Evet, R K S Rodos elli yüz yirmi beş C C. Göstergemizi görüyorsunuz. Bakın Eco demiş. Hani şuraya kadar gel. Oradan sonra yakarım abi. Ona göre bas diyor yani. Şurada toplam kilometremizi koymuşlar. Benzin göstergemiz burada. Şurada uzun kısamız var. Başka da bir şeyimiz yok. Sinyallerimiz, göstergemiz şurada. Vites göstergemiz ve boş göstergemiz burada. Uzun kısa sinyaller. Şöyle de uzun kısa amblemi tekrar göstereyim. Kornamız. Kışın soğuk havalarda çalıştırmanız için ciklemiz var arkadaşlar. Anahtarı da böyle yapmışlar. Bu da güzel. Bu da güzel olmuş. Şurada sepet demirimiz var. Demire zarar vermesin diye de şuraya conta koymuşlar. Buraya da artık bir şeyler, poşet moşet tarzı şeyler asarsınız abi. Koltuğu bu arada e, onu da söyleyeyim. Koltuğu bu arada arkadaşlar kontaktan açılmıyor. Şimdi aküyü falan taktık, kurduk motoru çalıştırmak için. Burası artık bagaj, e, bagajı var. Çok güzel. iki buçuk üç litre ve hiçbir şey almıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Benzin depomuz dediğimiz gibi burada. Karbüratörlü bir model olduğu için hani istediğiniz kadar yükseltin abi, rahat rahat. Dediğim gibi koltuk altı bagaj almıyor, şey almıyor, e, kask almıyor. Buraya da gördüğünüz gibi beş kilogram üstüne takmayın diyor size. Koltuk desenine şöyle bir daha bakayım, dur bakayım. Yanlar karbon desenimsi, üst taraf düz deri arkadaşlar. Üst taraf düz deri. Amortisörlerde ayar yok. Sinyal gördüğünüz gibi led, stopumuz halojen.
Şöyle de gündüz parkları var. Bakalım sinyaller bunlar mı? Sinyaller alta ekstra konumlandırılmış. L E D gibi değil ama halojen gibi, yani karışık. Onu karışık yapmışlar. Şöyle ön lastik ebatlarına bir bakalım, bir bakalım. iki elli on yedi önde lastiğimiz var. Dandik bir lastik. Kenda tavsiye etmem. Aldığınız gibi Anlas tarzı lastiklerle değişin abi. Arka lastiğimiz iki yetmiş beş on yedi. Gördüğünüz gibi. Kampana frenimiz var. Keşke disk olsaymış dedirtiyor insana. Kickstart var. Akü bitti diyelim. Bas. Çalıştır. Fren pedalımız bu şekilde. Şunlar rahat ama bayağı. Yumuşacık. Yani fren pedalı falan kavraması yerinde bakın. Şöyle görüyor musunuz? Güzel yapmışlar. Şöyle stop lambasında. Bak ampul içeride. Merhaba diyor. Ampul içeride olduğu için ne yazık ki arkadaşlar bilginiz olsun. Ee, halojen ampul olduğu için hani ileride patlama olasılığı biraz yüksek. Hani L E D'e değiştirseniz, L E D'e çevirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Orta sehpası vesaire vesaire dediğimiz gibi hepsi zaten var. Arça ayaklıkları da bu şekilde görünüyor. Biraz sert plastik. Şu şekil gördüğünüz gibi. sekiz yüz mililitre yağ alıyor. Ee, ekstra hani büyütmek isteyen olursa da şey yaparız. Onu da tabii ayarlarız, konuşuruz. Yani karbüratörü bakayım şöyle içeriden. Aynen içeriden görünüyor. Şöyle disklerini falan göstereyim. Jantları falan güzel arkadaşlar. Dökümü falan hoşuma gitti yani. Malzeme kalitesi de öyle çok dandik değil yani. Al işini görsün, gezersin. Sağa sola gidersin abi. Şöyle bakayım. Evet. Bayağı iyi. Arkadaşlar R K S Rodos elli. Dediğimiz gibi fabrikasyon yüz yirmi beş cc direkt fabrikadan geliyor. Ustalarımız değişmiyor. Stoklarımız da şu an mevcut. Genel itibariyle özetleyecek olursak R K S Rodos elli yüz yirmi beş cc. Beğendim mi? Beğendim ama Kristal elliye göre eksikleri çok fazla. Yani çok fazla göstergesiydi, sinyalleriydi, stopları L E D olmasıydı, sisi barı mesela onda sisi varken bunda sisi bar eksik. Camı mamı vesaire olsaymış iyi olurmuş. Disk freni falan. Yani koltuğu falan şekli şimali yine iyi ama o kadar değil. Anahtarsız çalıştırma falan tabii yine kaplarda olduğu gibi. Kaplarda çok anahtarsız çalıştırma bulamazsınız. Dediğimiz gibi. iki bin yirmi dört itibariyle şu anki güncel satış fiyatımız arkadaşlar R K S Rodos ellinin altmış beş bin Türk lirası.
Stoklarımız da mevcut. Yani bununla ilgili bilgi sahibi olmak isteyen, soru sormak isteyen bana Instagram'dan D M üzerinden ulaşabilir. Ben her türlü cevaplarım. Tabii takip alırsanız daha iyi olur. Çünkü takip almadan mesaj attığınız zaman istek kutusuna düşüyor, görmüyorum. Davet falan, o Instagram biraz karışık. Dediğimiz gibi motor güzel. Bu tür videolarına devam için lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.